Berat gecemiz beraatımız olsun. Gün o kadar dolu ki neyi yazmam gerektiğine karar kılamadım. Günlük gelişmelerin, yaşananların hepsinden sıyrılıp bu akşam idrak edeceğimiz Berat Gecesi ile ilgili düşüncelerimi paylaşmalıyım diye düşünürken, kendimize çeki düzen verme vesilesi olması gereken Berat Gecemizin bizi beratımıza götürmesi için neler yapmalıyız, bunu konuşmamız gerekir diye yazıya başlarken, ama Akit Gazetesi'nin iyi gününde ve özellikle de kötü günlerinde her daim yanımızda olan Ömer Bolat Bey'in babası Şevki amcamızın vefat ettiği, toprağa verildiği günün ertesinde Akit ailesi olarak her cenazemizde, sevincimizde, susturulmak üzere davalara muhatap olduğumuzda, baskın yediğimizde, korkutulmak istendiğimizde, tehdit edildiğimizde hep yanımızda olan Ömer Bey'in acısını paylaşmak da aslında bir berat vesilesi olmaz mı diye düşünüp hatıralarımızı sizlere aktaracakken yine günlük gelişmelere dalmak üzere yelkenleri açtık. Ama aklımızda hep beratımıza vesile olacak işler yapmak, yazmak var. Bu vesileyle bir cuma günü cuma namazı çıkışında Fatih Camii avlusunda şehit edilen Metin Yüksel'i anmak için dün aynı caminin avlusunda aynı namaz sonrasında buluşan topluluğun haberi geliyor önüme. İmam Hatip Lisesi'nde okuduğumuz günleri hatırlıyorum. Metin Yüksel'in şehadet haberini öğrendiğimiz günler aklıma geliyor. Allah'tan rahmet dileğimde bulunuyorum ki içimi acıtan bir paylaşımla karşılaşıyorum. Yüksel ailesinin, İslam alimi babalarının, kardeşlerinin de üzüntüsü olan Edip Yüksel, İhsan Eli Açık'la birlikte Metin Yüksel'i Deniz Gezmiş'le buluşturarak düzenlenen bir etkinlikte konuşacakmış. Aman ya Rabbi diyorum, berat diliyorum. Sadrettin Yüksel gibi İslam uğruna hayatını feda eden bir baba, şehit olan oğul bir Metin Yüksel ve maalesef şaşıran kardeş Edip Yüksel. Allah'ım bize yardım et duamızı tekrarlıyorum. İmam Hatip günlerimi hatırlarken o da ne? Bir paylaşım, İlim Yayma Cemiyeti'nden bir heyet Ali Koç'u ziyaret etmiş. O ziyaret sırasında da Ali Koç'un dedesi Vehbi Koç'un 1960'lı yıllarda Fatih İmam Hatip Lisesi'nin yurdunda her Ramazan günü bir akşam iftar yemeği verdiğine dair bilgiler ziyarette konuşulmuş ve o yıllara ait bir belge hatıra olması için Ali Koç'a takdim edilmiş. 1960'lı yıllar Tayyip Erdoğan'ın o İmam Hatip Lisesi'nde yatılı olarak okuduğu yıllar. Ben 1973'te o İmam Hatip Okulu'nun o yurdunda kalmaya başladım. Kim bilir belki de benim de yurtta kaldığım dönemde verilen iftar yemeklerinden birisi Vehbi Koç'un katkısıyla karşılanmıştır. Olaya bakın. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı ortaokul lise yıllarında kaldığı yurtta verilen iftar yemekleri Vehbi Koç'un da içinde bulunduğu iş adamları tarafından karşılanırken aynı iş adamlarının birçoğu o imam hatiplere karşı olarak kamuoyunda biliniyor, öyle tanınıyorlar. Biz mi yanlış tanıyoruz? Onlar mı kendilerini yanlış tanıtıyorlar? Birileri bu ülkenin gelişmesini önlemek için, kardeşliğini bozmak için, birliğini bozmak için suni gündemler mi icat ediyorlar? Herkes istediği okula gidebilse, istediği eğitimi alabilse, kimse kimsenin önünü tıkamaya çalışmasa, herkes büyük günün beratını almak için şu 3 günlük dünya hayatını geçirmeye çalışsa, çok şey mi istemiş oluruz acaba? Tam bunları yazarken yazı işlerinden arkadaşlarımız son dakika haberlerini gösteriyorlar. Yusuf Ziya Gümüşel hocamızla ilgili istinafın verdiği bozma kararı. Psikolojik sorunlar yaşayan kızımızın hala hakim önüne çıkartılmayan entel dantel bir psikiyatrın yönlendirmesiyle suçladığı babası Yusuf Ziya Gümüşel hocamız için verilen cezanın bozulmasını, daha açık söyleyeyim, biz beraat kararı verilmesini beklerken ceza az gerekçesiyle kararın bozulduğunu öğreniyoruz. Ya sabır diyoruz. Beraat beklerken nelerle karşılaşıyoruz? Hayal kırıklığına kapılsak da asla ümitsizliğe düşmemek gerektiğini hatırlayıp gerçeklerin ortaya çıkması için duamızı tekrarlıyoruz. Dedik ya, bugün ne yazacağımız hususunda kararsız kaldık. Buyurun, geçtiğimiz yıl Berat Gecesi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteren Temel Karamollaoğlu, şimdi bu yılın Berat Gecesi öncesinde vicdansızca bir iftiraya imza atmış. İçimiz acıyor. Kahroluyoruz. Nasıl olabilir, nasıl böylesine insafsız olunabilir diyor, hayret ediyoruz. Birebir yaşadığımız, yüz binlerce canlı şahidi olan Erbakan hocamızın bir iftirayla cezaevine konulmak istendiği olayı üzerinden Tayyip Erdoğan'a iftira atılıyor. Berat Gecesi'nde ben bunları mı yazmalıydım diye dövünüyorum. Ama o günleri birebir yaşamayanlar için kelimelerimi özenle seçerek hatırlatmak zorunluluğu hissediyorum. CHP'den siyaset yapacak olan müfteri savcılar Erbakan Hoca'ya ahlaksızca iftira atıp dolandırıcılıktan mahkum ettiriyorlar. Tayyip Erdoğan çırpınıyor, cezayı kaldırtamıyor. Kendisine verilen cezayı kaldırtamamış ki Erbakan için cezayı da kaldırtabilsin. Hocası cezaevine girmesin diye son bir çırpınışla yaşı gerekçe gösterilip kanun çıkartılıyor. CHP etkinliklerinde gördüğümüz Necdet Sezer kanunu veto ediyor. CHP iptali için Anayasa Mahkemesi'ne koşuyor.
Sezer'in de CHP'nin de amacı Erbakan'ın hayatının son deminde cezaevine girmesi. Milli görüş çizgisinin yeni nesillerde sürekli o tabloyla anılması, korkutulması. Erdoğan'ın amacı ise hocasını cezaevinden kurtarmak. Kanun olmuyor, ev hapsiyle CHP'li şirretlerin attıkları iftirayla verilen haksız cezanın infazı yumuşatılıyor. En sonunda da afla sorun çözülüyor. Ama Temel Karamollaoğlu, Erdoğan Erbakan'ı cezaevine attırmak için çok uğraştı diyebiliyor. Berat gecesindeyiz. Olanlara Allah şahit. Başka da bir şey demiyorum.